Peki siz bir emekli olarak şu an çalışmak durumunda kalıyor musunuz?
Ben işte çalışıyorum, ne edeyim? Çocuklarım evlendi gitti, herkes kendi ekmeğine bakabiliyor. Başka bana bakacak olan kişi yok. Bir hanımımla ben. Kendim kalp hastasıyım. Baş dönme ilacım var. Bak kaç miligram buraya. Bak bu baş dönme ilacımdır bu. Baş dönme ilacım. Bundan günde 3 tane yerim. 800 miligramdı. Kafam dönmesi. Bu halde çalışıyorum, ekmeğimi çıkarmaya bakıyorum. Faturalarım yığıldı, onları yatıramıyorum. 12.500 lira benim nereme yeter? Kalbimin üçten biri çalışmıyor. İki damarım var tıkalı. Doktor dedi ki sen hiç yani ta ne anjiyo olabilirsin ne de bypass olabilirsin. Ben bu vaziyette çalışmana ekmeğimi çıkarmaya bakıyorum. Başka da bir şey yok.
Yani kalp hastası olmanız halde olmanıza rağmen çalışıyorsunuz.
Çalışıyorum. Allah belamı versin, çalışıyorum. Bak. Orayı demeyelim. Yani bu ben doğrusunu hakkım neyse oldu. Hakkımı kim kime veriyorsa Allah'ından bulsun. Allah yukarıdan görüyor. Benim değil, bütün emeklileri.